Herkese selam. Bir önceki dönüşüm videomda ipek sıva ile ilgili çok fazla soru ve geri dönüşler geldi. Biz yazlık evimizdeki hasarların, duvarlardaki rutubetten, nemden oluşan hasarların, boyaların kusma durumundan dolayı e, yalıtım amaçlı burada ipek sıvayı kullanıyoruz. Önce duvarları temizledik. Rutubetli ve nemli alanlarda mutlaka alt kısma bir astar uygulaması yapmanız gerekiyor. Astardan sonra da ipek sıvayı kullanabilirsiniz. İpek sıva malzeme tamamen içeriğinde pamuk ve doğal ürünlerden oluştuğu için alerjen etkisi yok, yanmıyor. Özel bir ürün, patentli bir ürün. Suyla karıştırıp uygulanabilir hale getiriyorsunuz ve direkt duvarlarınıza uyguluyorsunuz. Salondaki dönüşümümüzün bir kısmını tamamlamış olduk bununla birlikte. Evin tüm rutubetli alanlarında bu yalıtımı kullanıyorum ve diğer bölümlere de uygulayacağız. Değişikliğin ve dönüşümün bir kısmı şimdilik bu şekilde. Yeni yapacağım dönüşümler ve değişimler için